Bir şey var yani, böyle bir enerji var yani, böyle bir bir eğitim, bir oyunculuk bir şey aldın mı arada derede bir şey, yoksa rol mü keyifli geldi, güzel geldi, içine sindi?
Yani eğitim aldım tabii hani zamanında Stella Adler Akademi'de.
Ha, onu demiyorum, son dönemde, bu diziden önce yani en azından.
Çok hızlı oldu ama ilerleyen bölümlerde çok daha e, en azından hani, benim kendimin keyif alacağı e, bir oyunculuk sergileyeceğimi düşünüyorum. Çok e, ben, benden uzak bir karakter, oynadığım karakter.
Ama herkes bunu ister zaten. Yani biraz ters köşe isterler yani insan.
Evet, evet. Evet ama işte böyle çalışması e, daha arka planında daha uzun zaman çalışabilseydim daha içime sinecekti ama insanların beğenmesi o yüzden ve utanıyorum çünkü <laughs> gerçekten çok kısa sürede çıkarabildim bu rolü.
Hayır, hayır. Giri, girizgah iyi olmuş. Bundan sonrası da yani tabii ya biraz nasıl başladığınla ilgili bir durum.
Teşekkür ederim. <laughs> Ama yönetmenimiz inan ki o kadar iyi, ekip çok güzel bir enerji var öyle bir geçer zamankinin setinde.
O e, bir itmeleri lazım.
Ben hep buna inanıyorum. İşte başarılı olan dizilere baktığınız zaman inanın ki onların arka planında hiçbir kakafoni yoktur, e, bir negatif enerji yoktur.
Tabii. Yalan Dünya mesela bunun en önemli örnek tabii.
Evet. O <laughs>
En önemli örneklerinden. Ya ama öyle vallahi anlaşmasan, arka tarafta eğlenmesen karşı karşıya olmuyor bu iş ya. Cidden yani. Bazen ben biliyorum dizilerde ben sana rolü veriyorum, sen tam senden rolü alacağım, oynayacağım, sen gidiyorsun boşa oynuyor mesela, böyle şeyler oluyor. Ama şimdi bir sevdim mi birbirine, ekip iyi oldu mu çok keyifli. Biz Tuğba'ya çalışırken, yani ben uzun süredir de hani sen de konuk olmadı ya, sana çalışırken senin bir fotoğrafını gördüm ben, çok enteresan. Senin dilin,
Ay.
o konu konuşuldu mu daha önce? E ben ilk defa rastlıyorum.
Evet, evet.
Ha?
Dan dararan dararan.
Ama gerçekten o enteresan fotoğraf. Tuğba'nın dilini biliyor musunuz?
Dilini.
Evet. Tuğba bir dilini mi çıkartabiliyor musun?
Ha.
Çıkar.
Haklısın.
Sen çıkar bakalım ben gör.
<laughs>
Ya bir dil var. Vallahi şuraya falan geliyor mu şöyle?
Ya çok utanıyorum.
Ya utanacak bir şey yok canım, Allah Allah.
Ya utanıyorum, utanıyorum.
Benim de ellerim güzel ama güzel. Ben de evet pek bir sıkıntı yok bir şey. Tuğba'nın dili bir görelim. Üzerine bir V T R yaptık çünkü. Evet.
Ya.
Tuğba'nın dili. Şimdi dönelim. Şimdi dönelim bundan, dilden dönelim geriye. Şimdi bu dil üzerine bizim ekibimiz biraz çalıştı.
Oh yeah.
Ve evet.
<laughs>
Ve bunun üzerine bir şeyler çıktı ve hep beraber bu dil daha ne kadar uzayabilir bir görelim. Buyurun.
Bu akşam doğum günü partim var. Gelsene, çok mutlu olurum.
Bilemedim ki şimdi. Keşke daha önceden haberim olsaydı Filiz.
Hadi gel ya.
Yani şimdi Deniz nasıl yapsak?
You're my dream come true, my one and only you.
yirmi gün sonra saltanatım bitiyor ve okullar açılıyor.
Evet.
<laughs> Evet, yani çok zorlanıyorum ya.
Felaket değil mi? Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Nasıl gidecek? Ne yapıyoruz?
Şimdi mahkeme bizim bütün bu dinlediklerimizi delil olarak kabul edecek mi?
Sinemciğim o işler o kadar kolay olsaydı sokakta adam kalmazdı.
Ben seni kurtardım, senin bana yemek ısmarlaman gerekiyor.
Ha. E, o zaman şefkat, huzur ve güven. Buyurun.
Evet, devam edeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.